Ötekine güvenebilmek. Dünya Değerler Araştırması Türkiye sonuçları diyor ki başkalarına güvenmiyoruz. Hatta öyle ki bırakın komşumuzu, kardeşimize karşı güven sorunumuz var. Beylik söylemi biraz da değiştirirsek bize bizden başka dost yok. Bu algı düzeyi küresel oyuncu iddiasıyla çelişiyor. Çünkü küresel arenada ölçek sorunu belirleyici oluyor ve ortaklık kültürüne sahip olamayanlar kendilerini küçük ve mutlu dünyalarına hapsediyorlar. Temel sorun küçük ölçekli yatırım zihin yapısında. Ortakla kim olacak kaygısı birlikte iş yapma kültürün gelişmesine set vuruyor. Oysa zenginliğin yolu ölçekten geçiyor, bu da ötekine güvenin fonksiyonu. Sanayiden hizmet sektörüne dek farklı alanlarda ülkemiz uygun ölçeğe varabilmek için ailesi, arkadaşı, yerli, yabancı ortağı hatta rakibiyle işbirliği yapmak zorunda. Halbuki ortağımıza güvenmiyor, ilk fırsatta onu dolandırıyoruz. Ortağına güvenenlerin başarılarına da gururla izliyoruz. Allah buyuruyor ki, biri diğerine ihanet etmediği müddetçe iki ortağın üçüncüsü ben olurum. Biri arkadaşına ihanet etti mi ben aralarından çekilirim. Ortaklık ötekine güvenmeyi gerektiriyor. Ortağını dolandırma. Ortaklığın hasılatı paylaşana denk mi?